Evet, ne olacak bu Fener'in Hali kanalına hoş geldiniz. Dün gece Fenerbahçe'miz 5-1'lik bir galibiyet aldı Twente karşısında. Bu yüzden dolayı çok mutluyuz hepimiz. Şimdi bu maçın ilk yarısını izleyemedim, antrenmandaydım. Tekrarını izleme fırsatım da olmadı. O yüzden ikinci yarı özelinde değerlendireceğim. Bir de ilk yarıyı abimin ağzından dinlediğim kadarıyla, onun da futbol görüşümüz neredeyse birebir aynı olduğu için sözlerine, yorumlarına, izleme şekline güvenirim. <coughs> Şöyle başlayayım. Saat 7'de Fenerbahçe'nin ilk 11'i açıklandı. Benim gözüm bir önceki videomda anlatmıştım. Bu Fenerbahçe'nin olmazsa olmaz oyuncusu olarak benim bahsettiğim oyuncu İrfan Can Kahveci'ydi. İrfan Can'ı görmedim. Mert Müldür'e eyvallah, ona bir şey demiyorum Osayi yerine, ama İrfan Can Kahveci'nin orada olması gerekiyordu. Hele ki bir Hollanda takım, hani o tarzdaki ekol takımlara karşı olması gereken oyuncu. Ayağında topu sen tutacaksın. Yani onlar da toplu oynamayı seviyor. Biz daha da çok seveceğiz. Biz daha üstün oynayacağız. Pas oyununa karşı, rakibin muhtemel pas oyununa karşılık Kent'i belki hani açık yakalarım tarzında soldan Tadic'le oyun kurarım. Açıkta sağda Mert'le Kent'in enerjisini kullanırım diye düşünmüş olabilir İsmail Kartal ama ben katılmıyorum. Ben bu düşüncede değilim. Dedim ki yani Fenerbahçe ilk yarı inşallah şey olmaz dedim. Antrenman esnasındayken bir yandan da <clears throat> skora baktım. Rahatsızlığımdan dolayı biraz erken çıktım zaten antrenmandan. O yüzden ilk yarı eve geldim. Devre arasında baktım 1-1. İşte yediğimiz gole baktım. Attığımız gole baktım vesaire. Pek bir pozisyon, gol beklentisi vesairemiz yoktu. Attığımız golü de görünce zaten yani hayatımızda kaç tane öyle bir gol gördük. Oosterwolde'nin golü. Biraz <clears throat> şans faktörü var golle diyelim. Geçelim ama yediğimiz golle adamlar attı. Hatta bir tane de kaçırdıkları gol var. Yani 2-0 olması çok muhtemeldi. O yüzden Fenerbahçe'nin şey yapması gerekiyor. Net bir şekilde Oyun kuruculuğu oynaması gerekiyor. Çift oyun kuruculuğu. Bu sistemi üzerine gitmesi gerekiyor. Ryan Kent'in ilk 11 oynadığı, Cengiz Ünder'in ilk 11 oynadığı maçlarda hücum planı daha tutmuyor. Ne hücum planı olduğunu da tam çözemiyoruz. Biraz bireyselliğe kalıyor iş. O yüzden benim bir numaralı oyuncum dediğim gibi İrfan Can Kahveci. İkinci yarı başında maçı açıp izlemeye başladığımda oyuncu değişikliği direkt geldi. İrfan Can ve Osayi Samuel'i gördüm. Şu rahatlık oldu. Tamam, yani Fenerbahçe alacağız. Bu maçı alacağız. Rakip de 10 kişi kalmıştı zaten. Bu maçı net bir şekilde sökeriz. Bir oturması etmesi 5-10 dakikadır diye düşünüyordum. Zaten oturdu. Hemen 55'te ağırlığı koyduk iyice. 60'ta gol, 62'de gol. Artık bir tane daha üstüne 70 küsüratlı bir gol. En sonunda da 4-1'de zaten rahat rahat 90 artıya girdik. Orada yine İrfan Can'ın bir şeyiyle, İrfan Can Osayi bağlantısıyla bir penaltı. Attığımız ikinci gol de Osayi İrfan bağlantısıydı. Ya bu bağlantı işliyor arkadaş yani. Mia Zayt'ın Galatasaray attığı gol. Rossi'nin işte Kayseri'ye attığı gol. Eski ilk önceki döneminde İsmail Kartal'ın. Bunu Fenerbahçe yapıyor. İrfan Can varsa yapıyoruz. Çok net bir şekilde oluyor. Rakipler buna çözüm bulmaya çalışsa bile Fenerbahçe'nin mesela önceki döneminde Rossi'yi, Mert Hakan'ı belki kapatırsın. Ama Szymański'yi, Tadic'i kapatamıyorsun. Tadic ile İrfan Can'ın ortak özelliğini söyleyeyim. <clears throat> Yani minik bir farkla ama ortak. Ayağını bekten bir top geliyor ya da orta, iç orta oyuncudan, İsmail'den veya Fred'den bir top geldiği zaman kendisine veya bekten bir top geldiği zaman kendisine bir istop ediyor. Rakibiyle cüssesini gösteriyor. İrfan Can daha yüzü dönük yapabiliyor. Tadic ben son yıllarda bu kadar net bir şekilde sırtını rakibe dayayıp üstünlük sağlayan bir futbolcu görmedim. Attığımız 3. golde Ferdi'ye yaptığı asist. Antep maçında Ferdi'ne yaptığı yine tuttu topu ceza sahası içinde bir topu hareketiyle müthiş bir pas verdi. Penaltı oldu. VAR'dan döndü falan ama Bu post çok dikkat etmenizi istiyorum. Yani o kadar net bir şekilde yapıyor ki topu tutuyor. Bir istop, üstüne baskı, sonra hemen bir pas. Müthiş yapıyor. Sırtını rakibe çok iyi dayayarak yapıyor. İrfan Can demarke konuma düşüp kendi göğsünü rakibe vererekten karşısına alıp da bu pası veriyor. İkisinin farklı nüans farkı burada ama ikisi de aldı, tutuyor, veriyor. Bir kontrol rakibe meydan okumaktır bu. Bu güçlü oyuncunun işidir. Acemi oyuncular daha çok ayağında topu tutmak istemez. Yani güçlü oyun, acemi demeyeyim tabii. Güçlü oynamayan oyuncular ayağında topu tutmak istemez. Güçlü oyuncu topun üstüne şöyle bir basar. Topun üstüne bir baskıyı koyar ve sırtı dönük veya yüzü dönük fark etmez. O onun stiline bağlı olarak rakibiyle bir challenge'a girer. Mini bir challenge üstünlüğünü hissettirir. İrfan Can bunu hissettiriyor. İrfan Can bu yüzden çok iyi bir set oyuncusu. Ve Tadic de aynı şekilde ikinci ve üçüncü gollerimizin hani böyle sahayı ortadan böl, simetri, hop 2 dakikada 3 dakikada 2 tane aynı şeyden izledik. Bir sağdan bir soldan. İşte bu büyük bir güç. Bu sırtını dayayıp rakibe veya yüzü dönük topu basıp rakibi hata anını bekleyip bindiren oyuncuna doğru şekilde, doğru zamanlama, doğru hız, doğru şiddette aktarmana bağlı. Bunları yapabiliyorsak işte o zaman Szymański içeri girer. O zaman İrfan tersten içeri girer. O zaman Samsun'la Fred içeri girer. Girer. Girer de girer yani. Olmadı arka direkte Batshuayi'nin boş kaldığı pozisyon. O Zimbru maçında. Veya yine tersten arka direkte boş kalan İrfan Can. Yine arka direkte boş kalan bir maçta daha İrfan Can. Hani ya arkada boşluk olur ya 8'in bindirmesiyle direkt cepheden şut geliyor. Yani bu bariz. Hiç böyle aksiyon aramaya gerek yok. Fenerbahçe'nin oynaması gereken oyun direkt bu. O yüzden ben hiçbir şekilde sağ kanattan İrfan Can'dan o formayı almam. Onun bir sakatlık, bir cezası, bir yani formsuzluk illa bu sporun doğasında olan bir şey. Düşebilir. Sürantrene denen bir şey var. Olabilir. Ama bunun olmazsa olmaz olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin yapması gereken şey şu. İsmail Kartal'ın. İkinci plan olarak Ryan Kent'in ve Cengiz Ünder'in de yani koşucu, driplingçi veya ceza sahasına katkı yapacak ters koşuları yapan oyuncular bunlar. Bunlara uygun setler çizebilmek. Yoksa birebirlik yani seni mutlu eder, çalım atar mutlu eder eyvallah. Ama bal yapmayan arıya dönersin. Skor üretmeyen çalımcı binlerce belki futbolcu var dünya piyasasında. Onlardan sıradan oyunculara dönersin. Ama onlara uygun bir set çizersen onların da faydalanabileceği, bire bire bırakmadım. Yani daha doğrusu bire bire bırakabilecek bazen. Yani 2'ye 1 bırakmayacaksın adamı. Alıp driplingle 2-3 kişinin arasına girmek, 30-40 metre böyle içe kat eden ve sonunda ters kanada sıradan bir pasa dönüşen şeylerle adamları yormana gerek yok. O yüzden Fenerbahçe'nin onlara uygun ceza sahası için Ryan Kent'in attığı gol gibi, Dzeko'nun asistiyle ilk maçta Zimbru maçında ona benzer setler çizilebilir. O setler de zaten şu sete çok benzer. Icardi'nin Mertens'e verip aşırtma bırakıp yandan dışarı çıkan pozisyonu gibi. Bakın taçla verdi. İrfan Can'ın ikinci golü dün akşamki. Tadic taçla verdi Dzeko'ya. Defans arkasına koşuda. Dzeko sırtını dayadı bir şekilde hop penaltıdan koşan, penaltı noktasına koşan İrfan'a. İrfan hatta orada yanında bir oyuncu daha vardı. Şu an hatırlamıyorum kim olduğunu. Ama İrfan kontrol etti, şutunu çekti, gol. <clears throat> Taçla gelmediğini, pasla geldiğini düşünün o topun Dzeko'ya. Aynı şekilde. Neydi? Yine Zimbru maçında dediğim gibi Ryan Kent'in attığı gol. Orada biraz önce bahsettiğim o gol yine. Ryan Kent'in ters koşusu. Dzeko'nun orada derin bir taç çizgisini iç bölgeden çapraz ceza sahasına yerden derin bir pas. Böyle defans arkasına. Dzeko kontrol etti. Geri döndü bir anda sırtına doğru ve pasını vermişti. Bindiren Ferdi ile Kent'e doğru. Kent atmıştı. Geçen günkü Molde maçındaki Galatasaray'da kim verdi pası hatırlamıyorum. Icardi'nin topuyla bıraktığı Mertens'e gol. Buna benzer pozisyonlar var. Bak bu pozisyonları, bu setleri de çizebilir Fenerbahçe. İkinci silah olarak özellikle Cengiz ve Ryan Kent'in oyunda olduğu maçlarda.
Fenerbahçe'nin dediğim gibi ana şeyi bu. Ve Fenerbahçe bu oyunla yani maç başına 3 gol ortalamasını yakalaması işten bile değil. Zaten şu anda kaç tane gol attı Fenerbahçe? 24 gol 7 maçta. Yani 3.5, şu anda 3.5 gol ortalaması var zaten. O yüzden yani bu Avrupa'da oynadığı maçlarda 5 tane maçta 2 tane 5 gol, 2 tane 3 gol, 1 tane 4 gol attığı maç var. Fenerbahçe 4 gol ortalamasıyla oynuyor Avrupa'da şu anda elemelerde. Yani ligde çok daha Gaziantep maçında farka gidebilirdi. Samsun'da Cengiz oynadı. Dediğim gibi İrfan oynamadı. İrfan Can oynasaydı o maçta da biz farka giderdik. Çok rahat bir şekilde giderdik. Bu oyun bizi farka rahat rahat götürür. Bunu bozmamak gerekiyor. Şimdi eksilere gelmek gerekirse artılarından bahsettik. Yapılması gerekenlerden. Fenerbahçe'nin bence bir numaralı eksiği bir stoper arkadaş. Yani Luan Peres gidecek gibi duruyor zaten. Muhakkak yani öyle bir şey bilmiyorum, hayal tabii ki ama Ramos gibi bir ihtimal varsa yani parayı oraya veririm. Yani arkama dahi bakmam. Hiç. Ramos varsa arkana bakmazsın ya. Biter iş. Öyle bir stoper bulursa Fenerbahçe çok büyük bir iş olur. Yani bu bir hayal ama orada bir lider stoper ihtiyacı açık olduğu bence gözüküyor. Yani bence BK o değil. Djiku çok iyi bir tamamlayıcı stoper bence ama lider değil yani lidersiz bir stoper hattımız var, defans hattımız var. Oraya lider karakterde işte zamanında Simon Kjaer gibi, Bruno Alves gibi bir karakter gerekiyor. Fenerbahçe'nin bu eksiğini de bir şekilde gidermesi gerektiğini düşünüyorum. Orası giderilirse 6 numara yani olursa güzel olur. Ama 6 numarasız da oynar Fenerbahçe. Önemli değil. Yani oraya Fred'i çekebiliyor. Çok rahat bir şekilde oynatabilir. Ama bu dediğim forvette ikinci ihtiyaç bence Fenerbahçe'nin. Batshuayi bu sistemi bir önceki videomda da söyledim. Yani ne Batshuayi ne Umut Nayir bana burada çok fazla şey yapmıyor. Güven vermiyor. Batshuayi bir nebze ama Batshuayi bu oyunla mutlu tutamayız. Ve yani Dün akşam çıkarken yüz ifadesini gördük zaten. Yani Batshuayi mutlu olmuyor gibi geliyor. Mutlu olamayacaktı gibi geliyor bu sistemle. Ben Serdar Dursun da artık gidiyor muhtemelen. Karagümrük'le anlaşmış galiba. O profilde bir oyuncu lazım Fenerbahçe. Yani set oyununu oynayacak, sırtı dönük top alabilecek, arkadaşlarına o fiziksel mücadeleyle beraber tekniğiyle de istasyon olabilecek bir adam gerekiyor. Yok yani Umut Nayır değil, Batshuayi değil, Dzeko'nun yedeği yok. Aynı oyuncu profilinde yani bir oyun oynamak istiyorsa Fenerbahçe aynı oyunu oynatabilecek yedek oyuncu ihtiyaç duyarsın. <coughs> Ana plana uygun yedek forvetimiz yok. Bu çok büyük bir eksik. Ve stoper dediğim gibi. Yani bu iki ihtiyaç Fenerbahçe'nin bence eksiği. Bunu bir şekilde tamamlamamız gerekiyor. 6 numara ihtiyacı çok yok. Olursa da bence dribbling özellikli olursa Ndombele bana bir cazip geliyor. O tarzda olursa daha iyi olacakmış gibi geliyor. Çünkü yani kesici özelliği iyi olacak bu arada. Kesicilik bir numaralı öncelik. İkinci numarada pasörlük olacak tabii ki, bir 6 numarada pasörlük olacak ama dribbling özelliği de olursa Fenerbahçe çok daha farklı şeyler de izletebilir bize diye düşünüyorum ama bu tabii İsmail Kartal'ın planları doğrultusunda nasıl olacak bilmiyorum. Oyuncu hani bütçesidir, şusudur, busudur bilmiyorum. Ama elzem bir ihtiyaç olduğunu düşünmüyorum 6 numaranın. Çünkü İsmail Yüksek gayet iyi bir performans sergiliyor. Yetersiz de olsa bazen, yetersiz kalsa da ama etrafı yani müthiş çevriliyken onun yaptığı hatalar bizi çok da germez. Bir stoper olursa zaten İsmail'in oyun yani Ramos gibi bir profil olursa, lider, pasör bir stoper tarzında olursa zaten yaptığı hatayı da telafi eder. Bir de Ramos'un yanında, o tarz profillerin yanında hata yapamazsın. Adam öğretmen olarak senin yanında orada olur. Bu yüzden ben orta saha 6 numaradan ziyade stoper olduğunu düşünüyorum. Birinci ihtiyacımızın, ikinci ihtiyacımızın da direkt forvet olduğunu düşünüyorum. Diyeyim. Livakovic'te hayırlı olsun. İlk 11'de nasıl, hangi üçlüyü kullanacak bilmiyorum. Ama muhtemelen Ferdi, İrfan ve İsmail üçlüsü gayet uzun bir süre Fenerbahçe'yi götürür. Mert Müldür yeri geldiğinde sağ bekte olur. Serdar Aziz stoper rotasyonunda olur. Cengiz zaten var. İleride derken Mert Hakan'ıydı vesaire. Fenerbahçe'nin yerli rotasyonunda hiçbir sıkıntı çekeceğini düşünmüyorum. 6 numara alırsa o zaman mecbur geriden birini Osayi'yi kesmek zorunda kalır veya Serdar Aziz'i oynatmak zorunda kalır.
Yani Ferdi Cengiz diyelim. Ferdi İrfan diyelim. Kim oynayacak? Orta sahadan yabancı bir 6 numara olursa mecbur Tadic'i, Dzeko'yu vesaire kesmeyeceğine göre kim kalıyor? Yani Szymański, Fred onlar var. Onlar da kesilmeyecek. Stoper kalıyor. Kaleci de gitti. O yüzden 6 numara çok da mühim değil diyorum. Direkt bir yabancı stoper, lider, lider, lider bir stoper olursa çok çok iyi olacak diye düşünüyorum. Fazla sözü uzatmayayım. Genel bir Fenerbahçe'nin dün akşamki 5-1'lik galibiyetini değerlendirdim. Yani sizin de fikirleriniz olursa fikirlerinize her zaman açığım. Görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. İletişimimiz olsun, etkileşim olsun. Fikirler paylaştıkça çoğalır, büyür, birbirini besler diyerekten hepiniz Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı cumalar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.